Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Dil ve Anlatım dersimizin 9. programıyla sizlerle beraberiz. Bu programda ilk defa sizlerle emredici anlatım üzerinde duracağız.
Anlatıcının okuyucuyu bir iş yapmaya, bir eylemde bulunmaya, bir davranışı gerçekleştirmeye zorladığı ya da okuyucuya bu konularda telkin ve önerilerde bulunduğu metinlerde kullanılan anlatım türüne emredici anlatım diyoruz.
Emredici anlatım, okuyucunun bir iş yapmasını, bir eylemde bulunmasını, bir davranışı gerçekleştirmesini ya da gerçekleştirilen bazı iş, eylem ve davranışlara son vermesini ister. Oyuncu arkadaşlarımız hazırlıklarına başladılar bile.
Anladın mı?
Anladım anladım.
Tamam.
Sen okumaya devam et.
Masanın bacağındaki vidayı yukarıya doğru sık. Böylece masanın üst kısmının montajını tamamla. Ne oldu Rüstem?
Benimle öyle emreder gibi konuşma, gücüme gidiyor.
Yahu kullanma kılavuzunda ne yazıyorsa onu okuyorum.
İyi iyi. Bir daha yapma. Yoksa elimi değmem.
Tövbe tövbe. Masanın üst kısmındaki diğer bacağı öbürünün yanına koyup vidasını sıkar mısınız Rüstem Beyefendi?
Tabii ki yaparım.
Çattık vallahi.
Oyuncu arkadaşlarımızın örneklendirmeye çalıştığı emredici anlatıma hangi metinlerde rastlanır sıralayalım.
Emredici anlatım şu metinlerde kullanılır. Montaj ve kurulum kılavuzlarında, kurum ve kuruluşların işleyişine dair yönetmeliklerde, kanun metinlerinde, yarışma, sınav, spor müsabakası ve oyunların kurallarını belirleyen metinlerde, ideoloji ve dinsel buyrukları bildiren metinlerde, vasiyetname ve siyasetnamelerde.
Emredici metinler, sosyal hayatın düzenlenmesi, kişilerin hak ve özgürlüklerinin sınırlarının belirlenmesi açısından son derece önemlidir. Ayrıca emredici anlatımla oluşturulan metinlerde açıklayıcı ve öğretici yönler de bulunmaktadır. Bugün ele alacağımız diğer konu ise yapılarına göre fiiller.
Fiilleri yapılarına göre basit, türemiş ve birleşik fiiller olmak üzere 3 ana grupta inceliyoruz. Basit fiiller, yapım eki almamış, başka sözcüklerle birleşik yapı oluşturmamış fiillerdir.
Oyuncu arkadaşlarımız hazırlandılar. Hep birlikte onları izleyelim.
Alo. Aha, merhaba. Evet benim. Hanımefendi merak etmeyin. Çamaşır makinenizde öyle önemli bir problem yok. Evet. Çırak birazdan parçayı getirir. Ben ararım sizi. Hoşçakalın.
Ustam, ustam.
Ha, parçayı getirdin mi?
Ustam, dediğim parçayı istediğin yerden aldım. Böyle getirecektim. Koltuğumun altına koydum. İyice yerleştirecektim.
Sonra?
Koltuğumun altından kaydı usta.
Eyvahlar olsun.
Tam tutacaktım.
He.
Düştü ve kırıldı usta.
Oğlum, sen bir işi doğru dürüst beceremez misin ha?
Ama usta bu sefer tam olacaktı.
Olmadı.
Olmadı.
Bak, ben seni işten kovacaktım, vazgeçmiştim ya.
He?
Kovuldun. Yoksa sen beni batıracaksın.
Oyuncu arkadaşlarımızın kullandığı düştü, kırıldı, tutacaktım gibi fiiller basit fiillere örnek oluşturur.
Türemiş fiiller, yapım eki almış fiillerdir.
Türkçe'de fiil türetiminde iki çeşit yapım ekinden yararlanılır. 1. İsimden fiil türeten ekler. 2. Fiilden fiil türeten ekler.
Depomuzdaki su azaldı cümlesinde isme getirilen al ekiyle isimden fiil türetilmiştir. Bu kitap 50 yıl önce yazılmış cümlesindeki yaz, eylem köküne getirilen ıl ekiyle de fiilden fiil türetilmiştir.
Şimdi de birleşik fiillere geçelim.
Birleşik fiiller, birden çok sözcükten oluşup tek bir kavrama karşılık olan fiillerdir. Birleşik fiiller, kurallı birleşik fiiller, yardımcı fiile yapılan birleşik fiiller ve anlamca kaynaşmış birleşik fiiller olmak üzere 3 ana başlıkta incelenir. İlk ana başlığımız olan kurallı birleşik fiiller, yeterlik, tezlik, sürerlik, yaklaşma olmak üzere 4 başlıkta incelenir. Yeterlik bileşik fiili, a, e zarf fiil ekini almış bir fiille, bu fiile bitişik yazılan bilmek fiilinin birleşmesi sonucu oluşur. Örneğin, giyebilirsin.
Oyuncu arkadaşlarımız yeterlik birleşik fiillere örnek vermeye hazırlanıyorlar.
Ya bana ne, bana ne, bana ne? Yeni tişörtümü arkadaşlarıma göstereceğim.
Güzel oğlum, şu montunu giyer misin yavrum?
Bana ne?
Oğlum bak ama dışarıya çıkarsan böyle üşütebilirsin.
Üşütmem.
Bak hem üşütürsen hastalanırsın ve arkadaşlarınla oyun oynayamazsın.
Hastalanmam.
Evladım böyle davranırsan beni çıldırtabilirsin.
<laughs> Çıldırmazsın ki. <laughs>
Of! Eğer böyle davranırsan evde kalırsın.
Babacığım biliyor musun? Ben montumu tek başıma giyebilirim.
Evet oğlum, giyebilirsin, yapabilirsin.
Yapabilirsin, yeterlik birleşik fiiline örnektir.
Hep senin yüzünden.
Tezlik birleşik fiili I, I, U, Ü zarf fiil eklerinden birini almış bir fiille, bu fiile bitişik yazılan vermek fiilinin birleşmesi sonucu oluşur.
Tezlik birleşik fiiline getirilen ver eki, ansızın ve kolayca gerçekleşme, tezlik, rica gibi anlamlar katar. Masayı hemen toplayıverdi. Götürüp veriver örneklerinde olduğu gibi.
Sürerlik bileşik fiili, asıl fiile durmak, kalmak, gelmek, görmek fiillerinden birinin getirilmesiyle oluşturulur. Sen burada bekleye dur, ben gelirim örneğinde beklemek eylemine getirilen durmak eylemi fiile sürerlik anlamı katmıştır. Yaklaşma birleşik fiili a, e zarf fiil ekini almış asıl fiile yazmak fiilinin getirilmesiyle oluşturulur. Ayağım taşa takıldı, düşe yazdım cümlesinin düşe yazdım fiilinde olduğu gibi. Asıl fiile az kalsın neredeyse anlamları katar.
Şimdi gelelim yardımcı fiille yapılan birleşik fiillere.
Bir isimle bir yardımcı fiilden oluşan birleşik fiillere ise yardımcı fiille yapılan birleşik fiiller denir.
Gösterimize birçok ünlüyü davet ettik. Cümlesindeki davet ettik fiili, yardımcı fiille yapılan birleşik fiillere örnektir.
Oyuncu arkadaşlarımız hazırlıklarını yaptı. İzleyelim.
Sana akıl sır ermiyor Tarık.
Ne yapayım? Seni de görmek istediğini söyleyince ben de mecburen davet ettim eve.
Bravo yani. Rüstem'in ne kadar geveze olduğunu bilmiyorsun sanki.
Ya biliyorum biliyorum da beni neredeyse mecbur etti adam.
Allah Allah. Bütün geceyi konuşarak mahvedecek.
Ya ilk önce söylemeyecektim ama konu nasıl olduysa bizim evdeki buluşmaya geliverdi.
Söylemeyeceksen söylemeseydin.
Ah, bak aklıma ne geldi.
Ne?
Ben o gün bizim arkadaşları alıp gideyim.
Aa, oldu. Bütün gece beni Rüstem'le yalnız bırakacaksın. O kadar insafsızsın yani.
Ya değilim tabii ki de. Rüstem geldiğinde ona kendinin de çıkmak zorunda olduğunu söylersin. Böylece Rüstem problemi son bulur.
Nasıl?
Oyuncu arkadaşlarımızın kullandığı davet etmek, mecbur etmek, mahvetmek, son bulmak fiilleri yardımcı fiille yapılan birleşik fiillere örnektir. Gelelim bu konunun son başlığı olan anlamca kaynaşmış fiillere.
Anlamca kaynaşmış birleşik fiiller, bir ya da birden çok isimle bir fiilin anlamca kaynaşıp deyimleşmesi sonucunda oluşur. Gözünü dört açmalısın örneğindeki gözünü dört açmak anlamca kaynaşmış birleşik fiillere örnektir.
Bu programımızda ele alacağımız diğer bir konumuz ise çatılarına göre fiiller.
Fiillerin kullanıldıkları cümlelerde özne ve nesneye bağlı olarak kazandığı özelliğe çatı denir.
Bir fiilin çatısını belirleyebilmek için öncelikle o fiilin kullandığı cümleyi ögelerine ayırmak, cümlede özne ve nesne görevinde kullanılan sözcükleri belirlemek gerekmektedir.
Nesnesine göre, yani nesne alıp alamadıklarına göre fiiller geçişli ve geçişsiz olmak üzere ikiye ayrılmaktadır. Geçişli fiiller, nesne alabilen fiillerdir.
Bunun için fiile sorulan neyi, kimi, nereyi sorularına cevap verebilir. Ahmet'i hemen yanıma çağırın cümlesinde eyleme sorulan kimi sorusunun cevabı Ahmet'tir.
Geçişsiz fiillerse nesne alamayan fiillerdir.
Ona bir akşam üzeri rastladım cümlesinde kimi ve neyi sorularının cevabı yoktur.
Öznesine göre fiiller etken, edilgen, dönüşlü ve işteş olarak dörde ayrılır. Etken fiiller, öznesi gerçek olan fiillerdir.
Çocuk oyuncağı çok beğendi cümlesinde beğenen kişi çocuktur. Özne gerçek öznedir. Dolayısıyla bu cümledeki fiil etkendir.
Edilgen fiiller, gerçek öznesi belli olmayan fiillerdir.
Edilgen fiiller etken fiillere getirilen l, ıl ve n, ın ekleriyle oluşturulur. Edilgen çatılı fiilleri etken çatılı fiillerden ayıran en önemli özellik eylemi gerçekleştirenin belli olmamasıdır. Oyuncu arkadaşlarımız edilgen çatılı fiilleri örneklemek için hazırlıklarına başladılar bile.
Oğlum açık açık konuşsana.
Öğretmenim, vallahi durum öyle bildiğiniz gibi değil. Ön bahçede top oynanıyordu. Önce topa vuruldu.
Ee?
Sonra topun peşinden koşuldu.
Şu çamurlu bahçede futbol oynadınız yani. Tabi çamurlu bahçede oynandığı için de topun değdiği her yer çamur oldu. Sonra?
Duvarlar da kirletildi.
Aferin. Onun içinde ortalığı batıran o diğer çocuklar ortaya çıkmadan bahçede top oynama izniniz kaldırıldı.
Ah, öğretmenim, bahçede top oynama iznimizi niye kaldırıyorsunuz?
Aa oğlum ben kaldırıyorum demedim ki. Kaldırıldı dedim. Tıpkı senin hani şu oynayanların ismini söylememek için oynandı demen gibi.
Ele alacağımız diğer fiil çeşidi ise dönüşlü fiiller.
Dönüşlü fiiller, aynı öznenin hem bir işi gerçekleştirdiğini hem de o işten etkilendiğini gösteren fiillerdir.
Dönüşlü fiillerde yapılan iş yapana döner ya da iş kendi kendine olur. Yani işi yapan da o işten etkilenen de aynı varlıktır. Dönüşlü fiiller edilgen çatılı fiillerde olduğu gibi fiillere l, ıl ve n, ın eklerinin getirilmesiyle oluşur. Kardeşim sınava çok iyi hazırlandı cümlesinde işi yapanın da işten etkilenenin de aynı kişi olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla hazırlandı fiili dönüşlü çatılıdır. Bugün son olarak ele alacağımız konumuz işteş fiiller.
İşteş fiiller, öznesi birden fazla olan fiillerdir.
İşteş çatılı fiilleri karşılıklı işteş ve birlikte işteş olmak üzere iki ayrı başlıkta inceleyebiliriz. Onunla bir süre karşılıklı bakıştık cümlesinde bakışma eylemi karşılıklı yapıldığı için karşılıklı işteş fiile örnektir. Duvarın dibinde ağlaşıyorlardı cümlesinde ise ağlaşma eylemi birlikte yapıldığı için ortaklaşa işteş fiile örnektir. Bir dil ve anlatım dersimizin daha sonuna geldik. Sağlık ve mutluluklar diliyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.